İnşallah. Ben Miraç Kandili'ni biliyorsunuz bugün kutluyoruz bütün İslam alemine, Didem'in de söylediği gibi kutlu olmasını nasip etsin inşallah Rabbimiz. Miraç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizelerinden bir tanesidir. Biliyorsunuz Mescid-i Aksa'dan Allah'ın Mescid-i Haram'a, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı bir yolculuktur. Aralarında 1235 kilometre olmasına rağmen çok uzak bir mesafeyi bir gece içerisinde Peygamberimiz o şekilde Allah'ın dilemesiyle geçmiştir ve Peygamberimize Rabbimiz çok güzel görüntüler göstermiştir bu Miraç mucizesinde. Ben bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini okumak istiyorum inşallah. Abdullah bin Ömer bin Hattab'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miraç gecesi Allah azze ve celle bana şöyle vahyetti. Ey Muhammed, onları görmek ister misin? İsterim ya Rabbim dedim. Şöyle buyurdu. Öyleyse biraz ilerle. Biraz ilerleyince Ali bin Ebu Talib'i gördüm. Sonra Hasan, Hüseyin, Ali bin Hüseyin, Muhammed bin Ali, Cafer bin Muhammed, Musa bin Cafer, Ali bin Musa, Muhammed bin Ali, Ali bin Muhammed, Hasan bin Ali ve Hücceti Kaime yani Mehdi'yi gördüm. Mehdi onların içinde parlayan yıldız gibiydi diyor. Yani Rabbimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme işte bu Miraç mucizesinde göstermiştir. Ve öyle bir göstermiştir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bütün fiziksel alametlerini Rabbimizin dilemesiyle görmüş ve bunu İslam alemine aktarmıştır. 1400 yıldır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı İslam alemi arıyor. Hatta onun dönemindeki sahabeler bile Peygamberimize sürekli sormuşlardır Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nasıl olduğunu. Ve yine devam ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dedim ki ey Rabbim, kimdir bunlar? Şöyle buyurdu. Onlar imamlardır. Bu da Kıyam Mehdi Aleyhisselam'dır. Helalimi helal edecek, haramımı ise haram edecektir. Ey Muhammed, onu sev çünkü ben onu seviyorum, onu seveni de seviyorum diyor Rabbimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Burada dini kendi gerçek haline, yani Kur'an'da Peygamber Efendimiz'e vahyedildiği şekline döndüreceğine ve haramımı haram edecek, yani sadece haramları belirtecek insanlara ve helalimi helal edecek. O güne kadar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışına kadar dinde yasaklanan, dinde olmayan hurafelerin eklenmesinden dolayı haram gibi gösterilen her şeyin aslında, her şeyin derken haram olmayan şeylerin helal olduğunu anlatacak Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Ve bu yönüyle de inşallah dini gerçek şekline Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu dönemdeki, geldiği dönemdeki ve tebliğ ettiği o güzel dinin aslına çevirecek ki bu Müslümanlar için çok büyük bir nimettir. Biz de inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Allah bize inşallah bu güzel kutlu dönemde nasip etsin. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı nasip etsin. Dünyanın üzerindeki bütün kargaşanın dinmesine vesile kılsın inşallah.
İnşallah.